Merhabalar arkadaşlar. Çok uzun zamandır video çekmiyorum biliyorum. Bunun birkaç sebebi var. Ee, on yıldır restoran işletiyoruz. İş değişikliği yaptık. İşimizi devrettik. Başka işlerle uğraşıyoruz şu an. Ee, şu an Samsun Fındıklı Köyü'ndeyiz. Bayram için tatile geldik. Ama e, bizim köyde sadece bana özel bu değil. Tatil diye bir şey yok. Her gelen muhakkak bir işi vardır. Bizim e, tatil dediğimiz köyde iş yapmak. Annem benden bir e, pide fırını rica etti. Biz de on yıldır pidecilik yaptığımız için pide fırının nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Ama pide fırın ustası değilim. Ama en azından fırının nasıl bir şey, nasıl bir şey olması gerektiğini biliyorum. Ee, şöyle bir alan tahsis etti annem bana. Şöyle kızım çeker misin bir? Bu kadar yerden bu kadar yerden şu çilek tarlasını şey yaptı. Yani fırın buraya geçmesin, buraya yaptı. Şuraya birebir bir fırın yapacağız. Bakalım e, olacak mı, becerebilecek miyiz? Dediğim gibi pide fırını ustası değilim. Ama on yıldır pide salonu çalıştığım için fırının nasıl bir şey olması gerektiğini temel hatlarıyla en azından biliyorum. E, burada biraz kısıtlı imkanlarımız var. Bu kısıtlı imkanlarla bakalım ortaya ne çıkartabileceğiz. Fırınımızı şu alana yapacağım. Yani önü buraya geçmeyecek şekilde. E, çünkü şöyle bir biraz çeker misin kızım? Burası bir araba yolu. Yani böyle işlek bir yol değil ama haftada bir araç geçiyor yani tarlaya falan gittiği için. Bu engel olmaması için fırının önünü buraya geçirtmeyeceğiz. Birebir burada bir fırın yapacağım. Yavaş yavaş kazmaya başlayacağım. Eğer zemin sağlamsa e, direkt beton döküp üstüne fırın çıkacağım. Eğer zemin sağlam değilse biraz dibe inip ayak yapıp e, üzerine sonra fırını inşa edeceğim. Buradaki tamamen zemine bağlı. Ama genelde bizim buralar e, kayalık, taşlık olduğu için yani fazla bir toprak yok. Yani toprak şöyle bize bir karıştır genelde. Ondan sonra altta kaya çıkar. Yani bu kenarı falan kolay dökülür. Burayı dolma toprak. Yani dediğim gibi bu kocaman arazide annem fırın için burayı uygun gördü. Bir yandan da mantıklı yani, el ayağı dolanmasın. Zaten öyle çok da bir iş, ayda yılda bir kullanılacak bir şey. Belki yazın e, her zaman ekmek de olabilir ama bilmiyorum yani. Şu an için şu, şu gördüğünüz çilek tarlasına <laughs> fırın yapacağız. Ustam at bakalım. Yorulduysan bana ver. Bugün e, fırın yapımında ikinci günüm. E, dün buraya bir tane kiriş döktük. otuz beş santim genişliğinde, on santim kalınlığında fırının yükünü taşısın diye. Çünkü burası dolma toprak, çok sağlam değil. Dün buraya bir ağır, e, ağırlık taşıyacak kiriş döktüm. Bugün de böyle yükseltip şuraya bir beton dökeceğim. Bu da e, fırının rafı gibi, odun koymak için ya da başka bir şey koymak için. Hem de yine de ağırlığı toprağı iki parçada bölelim diye, bir üstte bir de burada. Bu yanlarını da kazacağım. Buralara kolon gibi, kiriş gibi olacak. Şimdi burayı kazdım. E, elimde hurda demirlerle, çünkü sıfır demirimiz yoktu. Böyle biraz demir bağladım ama çok amatörce oldu. Ama şu an burası yük taşımayacak. Sadece burası raf gibi olacağı için işimizi görecek diye düşünüyorum.
Merhabalar arkadaşlar. E, fırınla ilgili şu ana kadar her aşamayı video çekemedim. Çünkü telefon tutacak kimse yoktu. Tripod da getirmedim. Ya biraz hazırlıksızdım. Hatta mikrofon da yok. Sesim nasıl geliyor şu an bilmiyorum ama. E, tekrar baştan anlatayım. E, burası şöyle bir çilek bahçesi. E, toprağı sağlam sandım ama dolma toprakmış. O yüzden önce altına en alta e, beşe otuz beş santim yaklaşık bir kiriş döktüm. Üstüne yığma tuğla örüp şu kenarlara biraz daha derin kazıp bir beton buraya döktüm. Buraya odunluk gibi ya da işte raf gibi ya ne artık nasıl değerlendirir. Buraya böyle bir alan döküp bunun içine demirler biraz uydum ama sağlam oldu. Betonu döküp burada tavlayı attıktan sonra ateş tuğlalarla birlikte fırının iç çapını döndüm. E, fırınlar normalde yuvarlak olur ama biz e, biraz da babamın e, tavsiyesiyle kare yaptım ki şey olsun, yani fırın içi büyük olsun. Gerçi kare yapmanın dezavantajı kubbeye dönerken zorlanacağım. Şuralar biraz e, köşelerden kameradan da belli oluyor. Biraz dönmeye başladım. Biraz yuvarlağa çevirmeye başladık ama bakalım ne kadar becereceğiz onu tam bilmiyorum, emin değilim. Ee, bu ateş tuğlasını döndüm. Bir sıra zaten şimdi buraya e, tuz koyacağız. Tuzdan sonra taban tuğlası. Ondan sonra kubbeye devam edeceğim. Üstüne iki sıra harçla çingene tuğlasını yapıştırdım. Arkasına beton doldurdum. Ee, şimdi benim vaktim de olmadığı için gideceğim için bir de yağmur yapıp su almaması için ben e, buraya kalıp çaktım. Fayanslara koyup direkt arkasına betonunu döktüm. Çünkü hem zamandan ta tasarruf edelim, İş hızlı gitsin diye. Bu tarafı biraz daha kalın yaptım. Burada ateş yanacağı için e, burayı biraz daha dört santim kadar kalın yaptım. Şimdi tabana önce biraz ince kum sereceğim. Bu şöyle kamerada ne kadar belli olacak. Şöyle biraz odaklansın. İnce, çok ince bir kum. Bil kum deniyor. İnce sıva yapılıyor bunlar. Yani bayağı bir ince. Kumsal sahil kumundan bile ince bir kum. Cam kullanmayacağım. E, cam evet ısı tutuyor ama şöyle bir şey var camda. Camları kırık koyduğumuz zaman camların katlarının arasında boşluk kalıyor. Yani e, tamam e, camın olduğu bölümde ısı tutuyor ama arada hava boşlukları kalıyor. Şöyle de olabilirdi. Camlar arasında ince kum böyle serpiştirip boşluk kalmadan şekilde güzelce dövülürse o da olabilirdi ama ben şu an ona gerek duymadım. Zaten cam da yok. Soda şişeleri var. Soda şişelerine daha fazla boşluk kalacaktı. E, ben alta ince kum sereceğim. Üstüne tuz sereceğim. Kum da güzel ısı tutan bir ürün. İnce kum özellikle hani boşluk kalmayacağı şekilde. Bunu böyle biraz sıkıştırınca üstüne tuz e, dönüp ondan sonra şu taban tuğlalarla da ateş tuğlalarla tabanı öreceğim. Bunlar üç santim. E, keşke beş santim olsa daha iyi olurdu ama bunu temin edebildiler.
Ee, umarım atladığım bir şey yoktur. Tabana ince kumu serdim, sıkıştırdım bunu güzelce. Şimdi e, tuz koyup düzeltip tuzu da biraz sıkıştırdıktan sonra sonra üstüne ince tuz koyup tuğlağa döşeyeceğim. Yani şurada bu aslında bu kumu, tuzu ne kadar kalın tutarsanız ve yeriniz ne kadar müsaitse aslında fırının ısıyı o kadar çok tutar. Yani kubbedeki yalıtım haricinde tabandaki ısı içinde ne kadar kalın e, kum üstüne tuz korsak ısı tutma olasılığı o kadar yüksek olur.
Geriden.
İşte biraz belli olsun yani şeyden. Aa, elin parmaktan gözükmesin hani.
Benim parmaklarım gözükmüyor. Seni alıyorum o böyle.
Aşağı çekiyor mu? Burada çekiyor mu?
Şu an aha güzel güzel. Oh. Karnında lop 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 bay.
Şu an geniş açı çekemeyeceğim. Fırının üstündeyim. Tabanını yapıyorum şimdi. Tuz seriyorum. Şimdi şeyleri koyacağım. Taşları koyacağım. Bir yaptım da hoşuma gitmedi. Sıra bozuldu üçüncü sıradan sonra şimdi yeniden yapacağım.
Çakıcın yok muydu Fatih, küçük çakıcı?
Üzüm gözüken yerleri var.
Daha bir şey koyayım canım üstüne. Hepsi aynı dümdüz mü olacak? Biri aşağıda biri yukarıda olmayacak değil mi?
Yok, onun için uğraşıyorum.
Ha şey.
Fırının tabanı bitti. Ee, kapısını da bu şekilde kemer olarak döndüm. Ee, şöyle bir kalıp kullandım bunu dönerken. Kuruttan sonra aldım bunu. Şu ana kadar her aşamanın videosunu çekemedim. Çünkü kameraman <clears throat> şu ana kadar her aşamanın videosunu çekemedim. Çünkü kameraman <clears throat> şu an, şu ana kadar her aşamanın videosunu çekemedim. Çünkü kameraman kameramanım <coughs> şu ana kadar her aşamanın videosunu çekemedim. Çünkü kameramanım kamer La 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 la.
Kamera.
Şu ana kadar her aşamanın videosunu çekemedim. Çünkü kameramanım ka şu an şu ana kadar her aşamanın vid <clears throat> şu ana kadar her aşamanın videosunu çekemedim. Çünkü kameramanım kızım anneannesindeydi. Beni teşvik etti. Ee, bugün sabah tabanın biraz başlangıcı kendimi çekmeye çalıştım. Taban bitti. Ee, buraya döndüm. Dediğim gibi şunu kalıp olarak kullandım. Kubbeyi örmeye başladım. Bir, bir sıra gittim çamurla. O arada kızım geldi, dedim hemen e, açıklamalı video çekelim. Burada hazır çamur kullanıyoruz. Şöyle markasını göstersek de bir şey olmaz. Çay taş, ateş tuğla, örgü harcı diye geçiyor. Yani bildiğimiz çamur. Bu normal harçtan daha iyi. E, kır, bu tuğlaya güzel yapışıyor. Hem tuğlayı tutuyor hem de boşluğa doldurmak için çamur daha güzel. Şimdi bunu yoğurup size biraz kubbe örmeyi göstereceğim. Bunu bu şekilde makineyle karıştırırsanız daha iyi olur çünkü bu çok e, karışması zor bir ürün. Kıvamı biraz yoğun olması lazım. Yoksa kubbe örerken e, kubbe düşer kurumadan önce. Böyle kalekimi andırıyor ama kalekim gibi değil bu. Çamurumuz hazır. Bu kıvamda olacak. Bu şöyle gayet yapışkan ve esnek bir çamur. Bu kıvamda olunca kullanabiliyoruz bunu. Eskiden çocukluğumuzda buna benzer topraklardan çamur yapıp kendimize oyuncak araba yapardık. Sen tabi bilmezsin kızım. <laughs> Oğlum, biz kendi oyuncağımızı kendimiz yapardık bu şekilde çamurdan. Bir araba yapardık. Şey, şekli verdik buna. Jip yapardık, traktör yapardık. Böyle teker yapardık. Tekerlerine kara lastiğin topuğundan kesip yapardık. Tabi bu kısımlarını videoya koymayayım bilmiyorum da. Kesebilirsin. Şu an kubbeye dönüyorum. Burayı demin e, yaparken kızım yoktu, yani kameramanım yoktu burada. <laughs> E, bu şekilde hafif yan açıyla bunun göz kararı döne döne kubbeyi kapatacağız. Burada yani şu an açı veremiyorum ama bunu göz kararı yapıyoruz. Burada çamur kullanıyoruz. Çamur oldukça yapışkan. Hem tuğlanın ağırlığını taşıyor. Hem e, bu ocak fırın yanınca bunlar da pişip kiremit gibi oluyor. Gayet sağlam oluyor yani çamur. Harçtan daha iyi.
Buraya gelebilirsin. Bu fırını başta kare olarak başladığım için köşeleri yuvarlığa çevirmek biraz zor oluyor. Onunla ilgili uğraşıyorum şu an. Şu şekilde belli bir açıyla önce aşağı doğru vuruyorum. Sonra bu tarafa doğru. Çünkü bu aralarda boşluk kalmasın. Hava kaçırıp ısı kaçırmasın. Hem de sağlam olması lazım. Sonuçta bu kubbeyi bu tuğlalar kendi ağırlığıyla taşıyacaklar. Fırına ilk pidemizi attık. Gayet güzel kabardı.
Çok kısa süredeydi.
Fırın bitti. Hatta ilk denememizi yaptık. Bafra pidesi. Şimdi, e, her aşamasının videosunu çekemedim. Kısıtlı imkanlar, video çekmek için de kısıtlı imkan. E, kubbeye döndüm. O ilk başların gün çamurlu. Üstüne bir ince sıva yaptım. E, yarın bir sıva daha yapacağım. Şimdi burada fayanslarımız vardı. Bunu e, oy çokluğuyla çirkin olduğuna karar verdik. Fayansları söktük. Buna yarın bir sıva yapacağım tekrar. Şöyle içini çek kızım bakın. E, genel itibariyle iyi oldu. Eksiklerini söyleyeyim. Şimdi e, buna ben bir kat daha sıva yapacağım ama bunu komple taş yünüyle kaplayıp yeniden bir muhafaza altına almak lazım yağmurdan vesaire. Birinci eksiğimiz o. İkinci eksiğimiz şurada bacası olması lazım.
Ee, yani şuradan bir çıkıntı yapıp şöyle bacası olması lazım. Gerçi burada köy yeri çok önemli değil ama yine eksiklerden biri bacası eksik. Ee, bir de kapak eksik. Şöyle biz bir tane e, varil kapağından uydurdum şu an buraya ama altında kapanması lazım. Kapağımız eksik. Dediğim gibi yine izolasyonu, e, çatısı, çünkü dışarıda bu fırın. İzolasyon kesinlikle eksik. Yani komple bunu bir taş üstünde kaplayıp ondan sonra e, dekoratif şekilde kaplayıp e, çatısını vesaire yapmak lazım. Genel itibariyle bitti. Her aşamasının videosunu çekemedim. Kısıtlı imkanlarımız vardı. Ama e, güzel yani, pide tutumu vesaire iyi. E, şurası daha kalın olsaydı daha fazla tuz, tuz kullansam iyi olurdu. Ama şu an köy yerinde odundan falan fazla bir sıkıntımız yok. Genel olarak iyi olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Tamam bunlar. Vakit yolculuk vakti. Gidiyoruz. Fırını bu kadar yapabiliriz. Buradaki fayansı şöyle göstereyim. Şuradaki gibiydi. Çirkin olduğuna karar verdik. Oy çokluğuyla. Bu oy birliği diyelim. Bağım yoktu o zaman. Bura gözükmüyor diye burayı söktüm. Buraya taş desenli sıva yaptım. Fena da olmadı gibi geldi. İlk defa yaptım. Şöyle. Üstüne bir daha sıvadım. Tamamdır. Hadi. Selamünaleyküm.